Hayat fani biliyorsunuz. İnsanlar fani, insanlar ölümlü. Biz bundan on yıl sonra, on beş yıl sonra Allah herkese uzun ömürler versin ama ne yazık ki aramızda olamayacak insanların bizim geleceğimizi inşa etmelerini istemiyoruz. Ben şunu söylemek istiyorum. FETÖ kim ki biz FETÖ'den korkacağız? Bakan çıkıp diyor ya on beş Temmuz'u FETÖ mü yaptı? Kumpasları FETÖ mü yaptı? FETÖ kim ki? FETÖ kimdi ki biz FETÖ'den korkacağız? FETÖ'ye borçlananlar borcun tahsilatı geldiğinde mideleri ağrımaya başladı. Mesele buydu. Bizim FETÖ'ye hiçbir zaman borcumuz olmadı. Bizi siz hiçbir ihalenin içinde göremezsiniz. Hiçbir rantın içinde göremezsiniz. Hiçbir zaman bu yaşanmadı. Biz FETÖ'nün ne olduğunu doksan yedi yılından beri ortaya koyduk. FETÖ kim, ben FETÖ'den korkacağım ya? FETÖ bana ne yapabilir? FETÖ'ye ben ne zaman borçlandım? FETÖ'den ben ne zaman bir medet umdum? FETÖ'yü ben hangi kadroya yerleştirdim? O yüzden bizim milletimiz adına, vatanımız adına endişemiz olmuştur. Çünkü arkasında küresel güçleri bulunduran ciddi bir yapılanma Türkiye'ye kastediyor. Ve bunu iki bin on beş iki bin on altı yılında yapmadı. Bunu yıllardır yapıyordu ve biz bunu haykırdık. Biz bunu anlattık. Bunların amacını ortaya koyduk. Milletimiz adına endişe duyduk. Vatanımız adına endişe duyduk. Bu endişemizi, korkumuzu ortaya koyduk ama hiçbir zaman bundan bir çekincemiz olmadı. Çünkü ben de aynen siyasiler gibi soruyorum. O kumpasları FETÖ mü yaptı? Kimdi ki FETÖ bunları yapabilecekti? Kim verdi bu imkanları FETÖ'ye, bunları yapar hale geldi?